Evet, kıymetli başkanımıza teşekkür ediyoruz bu güzel konuşması için. Değerli misafirler, zamanın birinde sultanın birisi yolun ortasına bir taş bırakmış. Taşı bıraktıktan sonra halkının bu taşın karşısında nasıl bir davranış gösterdiğini izlemeye başlamış. İlk olarak Vezir-i Azam gelmiş, bakmış taşa ve demiş ki sultanıma ileteyim, bu taşı yolun ortasından kaldıracak bir meslek grubu belirlesin. Ardından komutan gelmiş, komutan bakmış taşa, demiş ki yolun ortasına bu taşı atan, taşı koyanlar için bir ceza usulü geliştirelim, Vezir-i Azam'a söyleyelim. O da geçip gitmiş. Arkasından benim gibi bir şair gelmiş, taşın üzerine şiirler döktürmüş ve en sonunda da halkın içerisinden Anadolu insanı gelmiş ve sırtında yük taşıdığı bir sepeti var. Bir de küfe kenara bırakmış, Ya Allah, Bismillah demiş ve kenara ettirmiş. Taşın altında bir kese altın çıkmış ve kesede şu ifade ediliyormuş. Diyormuş ki bu bir kese altın elini taşın altına koyabilen insanlar için. İşte siz Kızıl Elma Teşkilatı, gerektiğinde vatan için sizler bırakın elinizi, gönlünüzü, yüreğinizi, bedeninizi, kalbinizi ve başınızı koymaya ant içmiş yiğitlersiniz. Sizlere tekrardan teşekkür ediyorum. Başkanım bizleri davet ettiği zaman geceler boyu düşündüm ve bu Kızıl Elma Teşkilatı'na bir şiir yazdım. Şimdi size onu seslendireceğim. Şiirimin ismi Benim Adım Kızıl Elma, Baş koymuşum ben bu yola.